Arzu Yanardağ hukuk mücadelesini kazandı. Ünlü oyuncu, 2006'da nikah masasına oturduğu, 2008'de yollarını ayırdığı eski eşi Ali Serter'e karşı açtığı nafaka davasında zafer elde etti. Yanardağ, kızı Alara'nın tüm masraflarını yıllardır tek başına karşıladığını belirterek hukuki süreç başlatmıştı. Mahkemeye sunulan dilekçede, Alara'nın babasından ne maddi ne de manevi destek gördüğü, bu durumun psikolojisini olumsuz etkilediği vurgulandı. Son sınıf öğrencisi olan genç kızın artan eğitim ve yaşam giderleri karşısında Yanardağ'ın tek başına bu yükü taşımasının imkansız hale geldiği ifade edildi. Talep edilen nafaka miktarı aylık 35 bin lira olarak belirlenmişti. İstanbul Aile Mahkemesi'nde 2 yıldır devam eden davada karar nihayet çıktı. Mahkeme davayı kısmen kabul ederek Ali Serter'in her ay 17 bin lira nafaka ödemesine hükmetti.